Bir, şimdi ben bu konuyu dinledim.
Peki neden bu kadar bilenmiş?
CHP'de, şimdi arkadaşlar tabii benim diyelim insanlar genelde diyelim işte herkes kendine kulağına nereye kesilmişse oraya sağır zannediyor. Benim CHP'de çok eskiden beri yakın arkadaşlarım vardır. Hatta onlar siyasete girmeden önce olan. Hatta bana karşıt bildikleriniz de <laughs> benim iyi ahbabımdır. Hatta beni arayıp vurmadan önce bana soranlar da vardır. Ya vuracağım sana haberin olsun, sana vurunca prim alıyor diye. Biraz böyledir. Şimdi artık İmamoğlu tutuklandıktan sonra siyaset ve medya dünyasındaki sahtekarlıkları ben daha da çok anlatacağım. Böyle her şeyi de anlatamam insanları da. Bilin yani artık görün. Siz de biraz zeki olun sevgili izleyiciler. Şimdi bakın. Ferit Şahenk aynı zamanda çok meşhur bir otomobil firması, Türkiye ithalatçısı. Zenginlere hitap ediyor. Zenginler de genelde laik kesimden olduğu için onu söylüyor o da. Bizim işte o askerce problem işte CHP aslında fakir fukara yoksulun temsilcisi olması lazım şu anda. Neyse onu da biliyor tabii kendisi Özgür Bey. Diyor ki bize satıyorsun. Lokantalar. Biliyorsun Nusret, Musret hepsi Ferit Şahenk'indir. Tüm büyük büyük lokantalar Ferit Şahenk'indir. NTV. Ona zaten telefonda bir konuşmuş. Ferit Şahenk Özgür Özel'e ya demiş yukarıdan baskı var. Yukarıdan telefonlar var, ne yapabilirim? O da dedi ki sana aşağıdan telefon getiririm diyor. İki, TV100'e Necat Gülseven'e özellikle de orada ana haber sunan Kübra Parmaksızoğlu Coşkun. Sahne adıyla Kübra Par. Soyadından biraz çekindi, utandı. Ne sebeple bilmiyorum. Soyadını yok etti yani. Pervin Par gibi. Pervin Par diye bir sanatçı vardı. Onu örnek alıp yaptı. Şimdi Kübra Parmaksızoğlu Coşkun'a da çok öfkelenmiş. Ben yazdım bunu. Özgür Özel hukuku vardı Kübra'dan. Kübra Parmaksızoğlu. Neyse işte o kişinin. Ve Özgür Özel de tabii biraz o da naif bir insan. Yani bence Özgür Özel de şimdi şimdi yüzüne böyle çarpıyor bazı gerçek. Kübra Par'ı, Kübra Parmaksızoğlu'nu bu objektif bir gazeteci zannediyor. Ya objektif falan değil, Tayyip Erdoğan'ın emir subayı. Emir eri, elemanı. TV100 zaten adam diyor biz Recep Tayyip Erdoğan'a destek için kurulduk. Necat Gülsever. Yazdım ben bunları. Hatta onun benim çok yakın bir dostum, onun yakın dostudur. Başta beni aradı. Ya dedi ya lütfen senden rica ediyorum Necat'a vurma dedi. Ben vurmadım ki dedim, adamın söylediklerini söyledim. Baktı. Tamam tamam dedi. Değil o da zaten memnun dedi. <laughs> Yani aslında ben tabii yazdım. Ben diyor TV100'ü Tayyip Erdoğan destek için kurdum. Ama tırnak içinde objektif görüntü de kurdu.
Evet.
CHP'liler de çıkabilir. İşte ne bilmem ne objektif Kübra Parmaksızoğlu örneği. Ya Kübra Parmaksızoğlu'nun Hilal Kaplan'dan bir farkı yok. Artık bunu muhalefet görmesi lazım. Görmesi lazım. Siz Birine düşman, öbürü de aa o iyidir, daha iyidir o falan. Siz onu derseniz komik. Komik bu ya. Yani işlevi olarak hatta daha bile böyle muhaliflerin kandırılması açısından daha işlevli olabilir. Hilal Kaplan çünkü tarafı çok daha net. Böyle baktığında ama o da o mekanizmanın parçasıdır. TV 100'ün işlevi bu. Orada Erdoğan Aktaş var. Muhalif, objektif gazeteciyim diye geçiyor. Objektif falan değilsin kardeşim. Tayyip Erdoğan'ın emirelisin. Niye yalan söylüyorsunuz insanlara? Orada Özgür Özel haklı. Özgür Özel'in hatası. Kardeşim yeni mi fark ettin? Günaydın Özgür Özel. Günaydın. Sen NTV'nin bu işlevde olduğunu yeni mi fark ettin? Ben kaç defa söyledim. Ahmet Mümtaz Taylan diye bir sanatçı var. Ben diyor şeyim, işte muhalifim. Kardeşim sen NTV'deysen Tayyip Erdoğan'ın maaşlı memurusun. Evet. Ferit Şahenk de söylüyor. Ben bu kanalı Tayyip Erdoğan için kurdum. Sizin emrinizdeyim diyor. Ya Ferit Şahenk'in daha tamam her şeyi söyleyeceğim. Ben Tayyip Erdoğan uşağıyım diye lafı var be. Uşağıyım, uşağıyım diye. Uşağıyım. Kendi kulaklarımla duydum. Uşağıyım diye. Kriz olmuştu. Bir kriz olmuştu. <laughs> Erman Yardelen vardı o sıra, onunla çalışıyordu. Böyle bir problem oldu yine o zaman ama çok önce bu, 10 sene önce daha. Şey oldu. Erman Yardelen'in kendi lafıdır. Erman Yardelen yaşı kaç hala hatta ayakta.